Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tonguç Akademi'den bu kitapları satın aldım. Birlikte inceleme yapacağız. İlk olarak Tonguç Akıl Notları. Burada ihtiyacınız olabilecek 3. sınıf için. Burada ihtiyacınız olabilecek her konu için bir sürü şey var. Bir sürü. Ne bileyim nedir? Mesela neymiş bu? Bakalım. Ülke ne? Bakın. Tam gözükmüyor elimden de. Böyle mesela bir tane konu ne? Ülkemizdeki tarihi yerler mesela. Buradan baktığında tüm konuyu tekte hatırlatıyor. El kadar bir şey ama işe yarıyor. Ve yeni nesil matematik soru bankası. Burada bu tip sorular var. Matematikte kendimizi geliştirmek için tek matematikle ilgili. Ben bu ikisini de çok seviyorum. Mesela bir sorusu ne? Bir papağan, bir kedi ve bir balığın yaşlarının 4, 5 ve 7 olduğu biliniyor. Uçabilen hayvan en genç değildir. Yaşı en büyük olan hayvan suda yaşamıyor. Kedi 5 yaşındadır. Buna göre papağan, kedi ve balık yaşlarının yazılı olduğu pankartla yan yana dizildiğinde 3 basamaklı hangi sayı oluşturmuş olurlar diye bir soru. Burada da ipucu: balığın yaşı kedinin yaşından büyüktür. Mesela böyle bu tip sorular var. Burada da akıl notları var. Bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Tonguç'a teşekkürler.